Merhaba sevgili çocuklar. Bugün çocukların çok sevdiği bir şeyden bahsediyoruz. Para. Hepiniz annenizden, babanızdan, dedenizden, bir tanıdığınızdan, büyüğünüzden, tabii tanıdığınız büyüğünüzden mutlaka para almışsınızdır. Parayı alınca da hemen bakkala gidip harcamak istemişsinizdir. Peki eskiden para yokken nasıl alışveriş yapılıyordu? Hiç düşündünüz mü? Takas yapılıyormuş. Takas ne demek öğretmenim diye sorabilirsiniz. Mesela kalem almak için yumurta veriyorsun. Sonra başka birisi yumurta almak istediğinde getirip onun yerine bulgur veriyor. Bu şekilde değiş tokuş yoluyla hala bazı köylerde, uzak köylerde bu şekilde alışveriş yapılıyor. Ancak günümüzde şehirlerde para kullanılıyor. Bizim paramızın adı biliyorsunuz Türk lirası. Türk lirasının bir işareti var tabii ki. Onları işleyeceğiz. Sizin bilmeniz gereken parayla ne alabilirim? Yani 50 kuruşumuz var. Bir tane araba alsam olur mu? Tabii ki olmaz. Mesela 1 liramız var. Ayakkabı almak istiyorum, olur mu? Tabii ki olmaz. Şimdi bakalım resimleri inceleyelim. Gördüğünüz gibi muz 10 liraymış. Domates 4 liraymış. İşte burada başka bir şey 2 liraymış, 3 liraymış. Gördüğünüz gibi her şeyin bir fiyatı var üstünde. Başındaki T'ye benzeyen işaret de Türk lirası oluyor. Bazı ürünlerin fiyatları aynı olabilir. Bazı ürünlerin fiyatları fazla. Fazla olanlara ne diyoruz? Pahalı diyoruz. Fiyatı az olanlara ise ne diyoruz? Ucuz diyoruz. Alışverişlerimizde para kullanırız. Para olmadan alışveriş yapamayız. Şu anda siz küçüksünüz. Para kaynağınız aileniz. Ama büyükler ne yapıyorlar? Para kazanmak için işe gitmek zorundalar. Siz de büyüdüğünüz zaman inşallah işe gideceksiniz ve çok para kazanacaksınız. PARALARIMIZ iki türlü. Bu şekilde siz demir diyorsunuz ama bunlara biz madeni para diyoruz. Madeni paralarımız var. Aynı zamanda bunlara bozuk para da diyoruz. Gördüğünüz gibi bir kuruştan başlıyor. 5 kuruş, 10 kuruş, 25 kuruş, 50 kuruş ve en büyük madeni paramız 1 lira. 1 lira ya da 1 TL ya da şu işaretle gösterebiliriz.
Sonra kağıt paralarımız var. Ben size fotokopiyle bunları vermiştim zaten. Siz bu paraları kesip birçok alışveriş yapmıştınız. Sınıfımızda da alışveriş yapmıştık. Burada sizin bilmeniz gereken, mesela 5 liraya ne alabilirim? 10 liraya ne alabilirim? 20 liraya ne alabilirim? 50 liraya ne alabilirim? Bunları düşünüp büyüklerinizden sorup öğrenmenizi istiyorum. Bu sayfayı yapıp fotoğrafını çekip bana göndermenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum.